Merhaba arkadaşlar, zaman zaman Almanya'daki imkanlardan, çalışma imkanlarından ve eğitim imkanlarından bahsediyorum. Videolar yapıyorum ki bilgilenesiniz ve bu imkanlardan faydalanabilirsiniz. Uzun zamandan beri özellikle korona sebebiyle bu konuda bir video yapmadım. Korona krizini de ele alarak kalifiye eleman konusunda Almanya'da darlık çekildiğini veya bu problemin ilerleyen zamanlarda daha da büyüyeceğini gösteren bir araştırma yapılmış. Bu araştırmayı sizinle paylaşmak istiyorum. on beş Haziran iki bin yirmide K F W Bank denilen bankadan baş iktisatçılardan Christine Volk bu konuda bir özet çıkarmış. K F W Bank, Kalkınma Bankası olarak düşünebilirsiniz. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuş ve Almanya'da farklı projelere krediler veriyor. Müteşebbis olarak Almanya'da çalışmak isteyenlere, faaliyet göstermek isteyenlere krediler veriyor. Ve yine eğer bir şirket üstlenmek isterseniz kredi alabiliyorsunuz ama bildiğim kadarıyla bunlardan faydalanabilmek için Almanya'da yaşıyor, Almanya'da oturuyor olmak gerekiyor. Belki ilerleyen zamanlarda bu konuda faaliyette olacak arkadaşlarımız olabilir ve bu imkanlardan faydalanabilirler. Ama şimdi konumuza geri dönecek olursak K F W Bankası tarafından yapılan araştırmayı burada özet olarak birlikte inceleyeceğiz. Özetine birlikte bakacağız. Onun dışında yine Almanya'daki imkanlarınızı kısaca hatırlatmak istiyorum. Gerçekten harika imkanlar var. Bu imkanları kullanabilirsiniz umuduyla tekrar hatırlatmak istiyorum. Araştırmaya bakalım. Araştırma on üç Haziran iki bin yirmiden. Burada size bir iki diyagram göstermek istiyorum. iki bin dokuz yılı iki bin on dokuz yılları arasında ortalama olarak bir pozisyona eleman arama sürelerini görüyorsunuz. Yani iki bin dokuz yılında bir işletme bir pozisyona elemanı ortalama olarak altmış bir günde buluyorken iki bin on dokuz yılında bu yüz yirmi dört gün olarak gerçekleşmiş. Diğer taraftan yüz boş pozisyona karşılık iki bin on bir yılında örneğin üç yüz yetmiş üç işsiz varken bu oran iki bin on dokuz yılında yüz altmışa kadar düşmüş. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılları gördüğünüz gibi tahmini rakamlar. Bu arada sırası gelmişken kalifiye eleman nedir? Uzman kimdir? Eksper kimdir? Bu konulara da tekrar kısaca değinmek istiyorum. Ee, soru soran arkadaşlarımız oluyor. Fachkraft olarak Almanya'da daha çok Ausbildung dediğimiz mesleği yapan arkadaşlar kastediliyor. Yani eğitiminiz iki yıl, üç yıl gibi bir zaman zarfında gerçekleşiyor. Ondan sonra mesleğe atılıyorsunuz. Biliyorsunuz Ausbildung yani meslek eğitimi dediğimiz Programda iki ile üç buçuk yıl arasında mesleğinizi edinmiş oluyorsunuz. Hemşireler de Almanya'da bu sınıfa giriyorlar. Bu bazen yanlış anlamalara sebep olabiliyor ama bu konuya daha önceki videolarda birkaç kez değinmiştik. Burada sadece bu tanımlamalara kısaca tekrar değinmiş olmak istiyorum. Uzman olarak kompleks ödevleri yerine getirebilen, daha çok yüksek eğitimde bachelor dediğimiz ünvanı alan ya da usta olmuş teknikerlerden, yani ustalık belgesi olan uzmanlardan bahsediyoruz. Eksper olarak da hochkompleksi, yüksek komplike, yüksek kompleks işlerde çalışan kişilerden bahsediyorlar. Daha çok dört yıllık üniversite eğitimi almış olan kişilerden bahsediyorlar. Kişileri kastediyorlar diyebiliriz. on bir sayfalık bir rapor. İlgi duyanlar videonun altındaki açıklamalar kısmından, kaynaklar bölümünden linke ulaşarak raporu inceleyebilirler. Ben sadece özetini sizinle paylaşmakla yetinmek istiyorum. Eğer önlemler alınmazsa Alman ekonomisi iki bin kırk yılına kadar büyüyecekmiş ya da iki bin kırk yılında büyümesi duracakmış. Hali hazırda mesleklerin üçte ikisi darlık çekilen meslek sınıfına giriyormuş. Yani büyük oranda mesleklerde darlık çekiliyor. Darlık çekilen mesleklerde bir işveren eğer bir eleman arıyorsa ortalama olarak bu elemanı ancak yüz altmış günde bulabiliyormuş. Hatta yüz altmış günden daha uzun sürüyor diye burada belirtmiş. Korona krizi sebebiyle Almanya'nın iki sorunu, yani verimlilik artışının olmaması ya da düşük oranlardaki verimlilik artışı ile darlık çekilen kalifiye elemanları ikinci sıraya düştü. Daha çok korona ile ilgileniyorduk ama sanayi tekrar işlemeye başladı. Makineler tekrar çalıştırıldı ya da çalıştırılıyor adım adım. Normal hayata dönüş başladı ve darlık çekilen kalifiye eleman sıkıntısını işletmeler tekrar hissediyor oldular, hissediyorlar diyor. Araştırmanın ana konularına değinmiş. Az önce de dediğim gibi üçte ikisi mesleklerin aslında darlık çekilen meslek olarak sınıflandırılabilir diyor. Ve en çok darlık çekilen meslekler Top Engpass Berufu demiş. Bauberufu, inşaat işleri, inşaat mesleklerinden olanlar, dijitalleşme ile ilgili meslekler, yaşlı bakıcılar, geriatri uzmanları, artan oranlarda tıbbi meslekler, Doktorlar, farklı branşlardan doktorlar, Apotheker und Pharmazeuten aslında ikisi de eczacı oluyor. Biri daha çok araştırma geliştirme yapıyor, biri de daha çok eczanede duruyor diye düşünüyorum. Mesleklerin beşte biri en çok darlık çekilen meslek grubuna giriyormuş. Ve bu mesleklerden bir eleman aranıyorsa yüz altmış günde ancak bu eleman bulunabiliyormuş. Normalde yüz on günde bir eleman bulunabiliyorsa en çok darlık çekilen mesleklerde bu sürenin yüzde otuz daha fazla. iki bin dört yılından beri Almanya'da nüfus iki milyon azalmış. Nüfus azalınca tabii ki kalifiye elemanda da azalma oluyor. O yüzden kalifiye gücün Almanya için önemli olduğunu söylüyor ve son üç yılda Almanya'da çalışanlarda olan büyümenin yarısı yabancılar tarafından gerçekleştirilmiş. Sırası gelmişken buna da açıklık getirelim. Tabii ki Almanya sadece Türkiye'den eleman getirmiyor. Yeni göç yasası bütün dünyadan gelecek elemanlar için açık. O yüzden bence hiç de ağır olmayan şartları büyütmemeniz iyi olur diye düşünüyorum. Almanya'ya gelecekseniz tabii ki Almanca biliyor olmanız iyi olur. Sadece çalışmak için değil, normal günlük hayatınızda, özel hayatınızda da Almanca'nın faydası hayat kalitenizi arttıran bir faydası olacak. Bunun dışında da aslında büyütülecek başka bir şart yok diye düşünüyorum. Ayrıca iki bin beş iki bin on dokuz yılları arasında verimlilik Almanya'da sadece yüzde sıfır virgül beş oranında artmış ki bu çok düşük bir oran. Zayıf bir göç oranıyla ve zayıf olan verimlilik artışıyla iki bin otuz yılından sonra Almanya'daki büyüme azalmaya başlar ve iki bin kırkta sıfıra yaklaşır diyor. Bu tabii ki imalat sektöründe ve hizmetler sektöründe arzın düşmesi ve boşlukların oluşması anlamına geliyor. Bu yüzden Almanya'da verimliliğin arttırılması gerekiyor. Kalifiye elemanların Almanya'ya getirilmesi gerekiyor diye özetlemiş. Birçok videoda da anlatmaya çalıştığım gibi çok farklı imkanlar var. Mesleğiniz elinizdeyse ve denetlemeye tabi bir mesleğiniz varsa hızlı bir şekilde denklik işlemlerinizi başlatmanızı tavsiye ederim. Kısmi denklikten sonra Almanya'da tam denkliğe ulaşabilmek için farklı yollar var. Bu yolları da size genelde göstermeye çalışıyorum. Bunun için B iki seviyesinde Almanca'nın çok iyi olacağını farklı videolarda anlattım. Ayrıca öğrenci olarak da Almanya'da Güzel bir eğitim alabilirsiniz, meslek öğrenebilirsiniz, eğitim alırken paranızı da kazanabilirsiniz. Ya da yüksek eğitim almak istiyorum diyorsanız, örneğin mühendislik gibi bir eğitim almak istiyorsanız yine yüksek eğitim alma ve bunun yanında para kazanma imkanınız da var. Yani Duales Studium diye tabir ettiğimiz eğitim imkanından bahsediyorum. Bunun dışında yüksek okullarda, üniversitelerde okuma imkanınız da var. Öğrenci olarak farklı yerlerde çalışarak hayatınızı idame ettirecek kadar parayı kazanabileceğinizi düşünüyorum. Sadece Almanlar değil, çok farklı milletlerden okumaya gelmiş öğrenciler de genelde Almanya'da çalışıyorlar. Bu imkanlardan faydalanmanızı umuyorum. Faydalanabilmenizi umuyorum. Bunun ilk adımı Almanca öğrenmek. Bence ikircime kapılmadan, tereddüte kapılmadan, korona sebebiyle karamsarlığa kapılmadan hazırlıklarınıza devam etmeniz sizin açınızdan iyi olur. Isınmak istiyorsanız sobayı yakmanız gerekiyor. Sobayı yakabilmek için de önce odunları toplamak gerekiyor. Umarım bu imkanlardan faydalanabilirsiniz. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.